Merhaba arkadaşlar. Özel güvenlik sınavlarında çıkabilecek banko sorular video serisi on beşer sorudan oluşan bir video serisidir ve günlük olarak yayımlanmaktadır. Banko sorular beşinci videosu ile karşınızdayız. Çalışmaya başlayalım. Kolay gelsin. bir. Özel güvenlik hizmetlerine ilişkin yaptırım gerektiren fiiller ile idari para cezaları aşağıdakilerden hangisi tarafından verilir? A. Mahalli mülki amiri, B. İl Özel Güvenlik Komisyonu, C. İçişleri Bakanlığı, D. Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı, E. Defterdarlık. Elbette mahalli mülki amiri tarafından verilir değerli arkadaşlarım. iki. Özel güvenlik görevlisi kimlik kartı olup henüz bir iş yerinde çalışmayan Ahmet, gezmeye gittiği arkadaşlarıyla birlikte bulundukları eğlence yerinde yapılan polis kontrolünde uyuşturucu kullanmak iddiası ile yakalanmış ve yargılama sonucu mahkum olmuştur. Ancak çıkarılan af yasasından faydalanmış ve cezası infaz edilememiştir. Ahmet'in beş bin yüz seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanun gereğince karşılaşacağı işlem aşağıdakilerden hangisidir? A. Cezası affa uğradığından ve henüz işe başlamadığından kimlik kartı iptal edilmeyecektir. B. Aldığı hapis cezası süresince özel güvenlik kimlik kartı geri alınacaktır. C. Özel güvenlik kimlik kartı süresiz olarak iptal edilecektir. D. Ceza zaman aşımı süresince özel güvenlik kimlik kartı geri alınacaktır. E. Dava zaman aşımı süresince özel güvenlik kimlik kartı geri alınacaktır. Elbette buradaki karşılaşacağı e, müeyyide özel güvenlik kimlik kartının süresiz olarak iptal edilmesi olacaktır. Dolayısıyla sınavda çıkması halinde C şıkkını işaretlememiz gerekir. üç. Yabancı kişilerin özel güvenlik şirketi kurabilmesi ve Türkiye'de özel güvenlik hizmeti verebilmesinde aranan temel ilke nedir? A. Mülkilik, B. Şahsilik, C. Koruma, D. Evrensellik, E. Mütekabiliyet. Buradaki doğru cevabımız sınavda çıkması halinde E. Mütekabiliyet seçeneğidir. dört.
Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin yetkileri arasında değildir? A. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun doksanıncı maddesine göre yakalama. B. Terk edilmiş ve bulunmuş eşyayı emanete alma. C. Her durumda ve şartta iş yeri ile konutlara girme. D. Olay yerini ve delilleri koruma. E. Görev alanında haklarında yakalama emri veya mahkumiyet kararı bulunan kişileri yakalama ve arama. Değerli arkadaşlarım, burada C şıkkı her durumda ve şartta iş yeriyle konutlara girme şıkkını işaretlememiz gerekir. Bildiğiniz üzere doğal afet, yangın ve benzeri gibi durumlarda imdat istenmesi halinde konutlara girilebilir. Zaten bu durumda özel güvenlik olmanıza da gerek yok. Sivil vatandaşlar da girebilirler. Buradaki bizim için de geçerli olan şey e, imdat istenmesi halinde konut ve iş yerlerine girebiliriz. Dolayısıyla sınavda çıkması halinde işaretlememiz gereken şık budur arkadaşlarım. beş. İl özel idareleri ve belediye şirketleri ile bağlı kuruluşlarına ait özel güvenlik şirketlerinin yöneticileri hariç alarm izleme merkezi, eğitim kurumu veya özel güvenlik şirketi yöneticilerinde beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanuna göre aşağıdakilerden hangileri aranmaz? A. Güvenlik soruşturmasının olumlu olması. B. Özel güvenlik temel eğitimini başarıyla tamamlanmış olması. C. Lisans mezunu olması. D. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması. E. Görevin yapılmasına engel olabilecek vücut engeli bulunmaması. Aranacak şartlar arkadaşlar A, B, C ve D şıklarındaki şartlar aranır. E şıkkında ise görevin yapılmasına engel olabilecek vücut engeli bulunmaması şartı e, bu durumda istenmemektedir arkadaşlarım. altı. Ateşli silahını beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanuna aykırı kullandığı tespit edilen özel güvenlik görevlisi hakkında hangi işlem uygulanır? A. Bir defaya mahsus olmak üzere ikaz edilir. B. Silah taşımaya haiz olduğu için herhangi bir işleme uygulanmaz. C. Bir daha özel güvenlik alanında çalışamaz. D. Aynı ilde bir daha çalışamaz. E. İdari para cezası verilir. Bu böyle bir sorunun sınavda çıkması halinde vermemiz gereken cevap C. Bir daha özel güvenlik alanında çalışamaz olmalıdır arkadaşlarım.
yedi. Aşağıdakilerden hangisi çevre güvenlik sistemlerinden sayılmaz? A. Çevre engelleri, B. İkaz levhaları, C. Gözetleme kuleleri, D. Bariyerler ve kilit sistemleri, E. Aydınlatma sistemleri. Arkadaşlarım, A, C, D ve E şıkları çevre güvenlik sistemlerindendir. İkaz levhaları çevre güvenlik sistemi değildir. Dolayısıyla böyle bir soru çıkması halinde sınavda B şıkkını işaretlememiz gerekir. sekiz. Özel güvenlik görevlisi Murat ve Hakan yaya devriye görevini yaparken aşağıdaki hangi davranış doğru değildir? A. Devriye görevi esnasında kısa duraklamalarla etrafı kontrol etmelidirler. Bu davranış doğru bir davranış şeklidir. B. Her zaman aynı güzergah kullanılmalıdır. Değerli arkadaşlarım, her zaman aynı güzergah kullanılması doğru bir davranış şekli olmamakla birlikte günümüzde çoğu yerde, çoğu e, faaliyet alanlarında özel güvenlik görevlileri her zaman aynı güzergahı kullanırlar. Aynı güzergahtan devriye gezerler. İşte tom kalemi dediğimiz, tur kalemi dediğimiz kalemlerle belirli noktalardaki yerlere gidip onu okutup e, devam ediyoruz. Fakat bu doğru bir davranış değildir arkadaşlarım. Yapıyoruz, bunu uyguluyoruz fakat doğru bir davranış şekli değildir. C. Dükkan veya binalardaki camların kırık olup olmadığına dikkat edilmelidir. Buna dikkat edilmelidir. Bu doğru bir davranış şeklidir. Görev alanında dolaşan kimseler gözlenmelidir. Elbette görev alanlarımızda dolaşan kimselerin kimler olduğu, neler yaptığı gözlenmelidir. E. Elektrik, su, hava gazı şebekeleri kontrol edilmelidir. Bunlar da bizim çalıştığımız alanlarda kontrol etmemiz gereken yerlerdir. E, dolayısıyla bu şıkta doğru bir davranış şeklidir. Az önce de belirtmiş olduğum gibi her zaman aynı güzergah kullanılmalıdır. Şıkkı yanlış olan şıktır. Doğru bir davranış şekli değildir. Sınavda çıkması halinde bu şıkkı işaretliyoruz. Biliyorum, tekrar söylüyorum. Ee, çalışılan alanlarda genelde bu şekilde yapılıyor. Fakat bu doğru bir davranış şekli değildir. Sınavda çıkması halinde de bunu işaretlememiz gerekir.
dokuz. Aşağıdakilerden hangisi olay yerini etkileyen faktörlerden değildir? A. Meraklı kalabalık. B. Fırsatçılar. C. Hava koşulları. D. Sanık. E. Görevli personel. Olay yerini etkileyen faktörler arasında meraklı kalabalık vardır. Fırsatçılar vardır. Hava koşulları etkiler. Sanıklar olay yerini etkileyen faktörlerdendir. Görevli personel olay yerini etkileyen faktörlerden değildir. Görevli personel olay yerini korumaya e, alabilecek personeldir veya e, genel kolluğun olay yerini incelemek için gelen personeli olay yerindeki e, işte delilleri ve benzeri gibi şeyleri e, kontrol edip tespit eden kişilerdir. Bunlar olay yerini etkileyen e, kişiler değildirler. Dolayısıyla sınavda çıkması halinde bu şıkkı işaretlememiz doğru olacaktır. on. Aşağıdaki durumlardan hangisi özel güvenlik görevlilerinin yakalama yetkilerinden olmayıp uygulanması halinde özel güvenlik görevlisinin cezai sorumluluğuna yol açacaktır? A. Mağaza kasasından hırsızlık yaparken suçüstü gö- görülen kişinin yakalanması. B. Korumakla görevli bulunan mağaza müdürünün talimatı üzerine son altı aydır borç taksitlerini ödemeyen kişinin yakalanması. C. Hakkında yakalama kararı verilen kişinin yakalanması. D. Patlama riskine karşı girilmesi tehlikeli görülerek yasaklanan yere zorla girmeye çalışan kişinin engellenmek maksadıyla yakalanması. E. İntihar etmeye kalkışanın engellenmesi maksadıyla yakalanması. Arkadaşlarım, bildiğiniz üzere hırsızlık yaparken suçüstü görülen kişinin yakalanması görevlerimizdendir. E, hakkında yakalama kararı verilen kişinin yakalanması adli görevlerdendir. E, patlama riskine karşı girmesi tehlikeli görülen yasaklanan yerlere zorla girmeye çalışan kişinin engellenmek maksadıyla yakalanması gibi bir görevimiz de vardır. beş bin yüz seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Kanunu'nun yedinci maddesinde belirtilir bunlar. İntihar etmeye kalkışanın engellenmesi maksadıyla yakalanması da yine özel güvenlik görevlilerinin yetkileri arasındadır. B. Korumakla görevli olunan mağaza müdürünün talimatı üzerine son altı aydır borç taksitlerini ödemeyen kişinin yakalanması gibi bir görev ve yetkisi yoktur özel güvenlik görevlilerinin. Dolayısıyla sınavda çıkması halinde bu şıkkı veya benzer soru çıkabilir, benzer bir cevap verilebilir. Bu şık işaretlenmelidir sevgili arkadaşlarım.
on bir. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisi Tahsin ile Yılmaz'ın tanzim edebileceği bir tutanaktır? A. Olay yeri inceleme tutanağı. Özel güvenlik görevlilerinin olay yeri inceleme tutanağı düzenlemesi gibi bir durum söz konusu değildir. Nitekim özel güvenlik görevlileri olay yerini incelemezler. B. İfade alma tutanağı. Özel güvenlik görevlileri ifade almazlar. Dolayısıyla ifade alma tutanağı da düzenleyemezler. C. Yer gösterme tutanağı. Böyle bir tutanak da düzenlemek gibi bir durumu söz konusu değildir. Kimlik tespit tutanağı. Özel güvenlik görevlileri kimlik kontrolü yapabilirler. Bu karıştırılıyor arkadaşlar. Kimlik kontrolü yapmakla kimlik tespiti yapmak arasında fark vardır. Kimlik kontrolü yaptığınızda mevcut size beyan edilen kimliğin o kişi olup olmadığını görmeniz içindir. Bu kimliğin gerçekten de bu kişiye ait olup olmadığı veya başka e, bilgilerini kontrol etmek gibi bir durumu söz konusu değil. Bunu ancak genel kolluğun yapabileceği bir şey. Kimlik tespiti, e, kimlik tespiti yapması. Dolayısıyla özel güvenlik e, görevlisinin kimlik tespit tutanağı düzenlemesi gibi bir durum söz konusu olamaz. Çünkü kimlik tespiti yapamaz. Suçüstü tutanağı düzenleyebilir sevgili arkadaşlarım. Dolayısıyla tanzim edebilecekleri tutanak budur. D şıkkını işaretlememiz gerekir sınavda çıkması halinde. on iki. Aşağıdakilerden hangisi olay yerinde elde edilen kimyasal bulgu çeşitlerinden biri değildir? A. Uyuşturucu maddeler, B. Toksit maddeler, C. İlaçlar, D. Atış, artı, atış artıkları, E. Kemik parçaları. Bildiğiniz üzere uyuşturucu maddeler kimyevi maddelerdir. Toksit maddeler yine kimye, kimyevi maddelerdir. İlaçlar kimyevi maddelerdir. Atış artıkları, barut kimyevi bir maddedir. Dolayısıyla e, bu şıklar değil, E. Kemik parçaları, bunlar biyolojik maddelerdir, kemik parçaları. Dolayısıyla böyle bir sınav çıkması, e, sınavda böyle bir soru çıkması halinde bu şıkkı işaretlememiz doğru olacaktır. on üç. Aşağıdakilerden hangisi eşkal tarifinde belirtilmesi gereken özelliklerden biri değildir? A. Boy, B. Saç rengi, C. Korku durumu, D. Cinsiyet durumu, E. Yüz durumu. Sevgili arkadaşlarım, eşkal tarifinde elbette boy tarif edilebilir, saç rengi tarif edilebilir, cinsiyet durumu tarif edilebilir, yüz durumu tarif edilebilir.
Belirtilmesi gereken e, özelliklerdir bunlar. Korku durumu geçici olduğundan dolayı bunun belirtilmesi e, gerekmez. Dolayısıyla işaretlenmesi gereken şık bu olmalıdır. on dört. Aşağıdaki sistem veya cihazlardan hangisi oluşturulan bir manyetik alan içinde maddeleri algılar? A. Kameralar, B. I R sistemleri, C. Metal dedektörleri, D. P I R dedektörleri, E. X-ray cihazları. Sevgili arkadaşlarım, bildiğiniz üzere X-ray cihazları bir manyetik alan oluşturarak içindeki maddeleri algılarlar. Dolayısıyla burada işaretlememiz gereken şık X-ray cihazlarıdır. on beş. Özel güvenlik görevlisi Murat görev alanı içerisindeki bir konuya ilişkin not alırken aşağıdakilerden hangisini not etmemelidir? A. Gördüklerini, B. Duyduklarını, C. Anlattı, anlatılanları, D. Bildiklerini, E. Hayal ettiklerini. Burada böyle on beşinci soruyu biraz e, komik bir cevapla bitirmek istedik. Elbette özel güvenlik görevlisi gördüklerini, duyduklarını, anlatılanları ve bildiklerini not etmelidir. Hayal ettiklerini günlüğüne yazabilir. Ama bunu iş için not etmeye gerek yoktur. Dolayısıyla sınavda çıkması halinde bu şıkkı işaretlememiz doğru olacaktır. Evet arkadaşlarım, dinlendikten sonra bir başka çalışma videosuna başlayabilirsiniz. Benzer videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Soru ve görüşleriniz için videoya yorum yapabilirsiniz. Özel soru ve teklifleriniz için info et o g g merkezi nokta com e-posta adresine mail gönderebilirsiniz. Sınavlarda hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.